Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün arkadaşımın göndermiş olduğu bir video üzerinden bir inceleme yapacağım. Ahmet Murat Sağlam diye bir kullanıcı var. Bu Sahih Buhari'deki iğrenç hadisler diye bir başlık açmış. Böyle bir video oluşturmuş. Şimdi videonun ilk kısmında ilk hadisi bir dinleyelim. Yorumunu dinleyelim. Bunun üzerinden biz de kendi açıklamalarımızı yapalım.
11 cilt Sağlam Yayın Evi. Bendeki kitap. Buradan devam ediyorum.
Sağlam Yayın Evi'nden Buhari, Sahih Buhari tercümesinden ilk hadisi dinleyelim.
Bakalım içlerinde ne var? Öncelikle buradaki iki tane hadis sizinle paylaşıyorum. Nasıl aklı devre dışı bıraktıklarına tanık olun.
Aklı devre dışı bıraktıkları.
Ebu Zinad şöyle dedi. Sünnetler ve dinin hükümlerinin çoğu zaman kıyasa, akla, reye aykırı olarak gelir. Gördüğünüz gibi kendileri de sünnet denilen şeyin akla, kıyasa, reye yani insanların görüşlerine aykırı olarak geldiklerini kabul ediyorlar. Bu çok önemli bir itiraf. Çoğu zaman sünnet neymiş? Akla, kıyasa, reye aykırı olarak gelirmiş. Bunu gördüğünüz gibi Buhari'de ki bu hadiste itiraf ediyor. Evet diyorlar. Bizim hadislerimiz akla aykırıdır. Evet. Çok önemli bir itiraf. Bunu sizinle paylaşmak istedim.
Şimdi ilk önce ilk itiraf, kendince itiraf söylemiş. Kendisi şöyle diyor. Diyor ki işte yani ilk hadis Ebu Zinat'ın hadisi. Burada sünnetler ve dinin hükümleri çoğu zaman kıyasa, akla, reye aykırı olarak gelir diyor Ebu Zinat. Sahih Buhari'deki hadiste. Diyor ki sonra Müslümanların üzerine düşen görev muhakkak surette bu hükümlere uymaktır. Vesaire diyor. Şimdi bu şekilde devam ediyor. Burada özellikle Ahmet Murat Sağlam'ın yani yorumları işte diyor ki burada sünnet akla, kıyasa, reye aykırı olduğunu iddia ediyor. Ve kendilerine yani burada bir itiraf olduğunu söylüyor. Şimdi öncelikle ben şunu anlıyorum Ahmet Murat Sağlam'dan. Ahmet Murat Sağlam diyor ki aslında İslam dini akılla kavranacak bir dindir diyor. Bunu söylüyor. Ve bunun üzerinden de bir temellendirme yapıyor aslında. Diyor ki eğer hadisler olmasaydı diyor, bunu demek istiyor, İslam dini akıl dini olacaktı diyor. Yani hadislerin hepsini yok saysaydık <clears throat> böylece akıl, rey ve kıyasa göre bir din ortaya çıkacaktı. Yani hadislerin bu yüzden hepsini reddetmemiz lazım. Ve akıl, rey, kıyasa aykırı olan İslam'a ait olamaz diye bir çıkarım yapılıyor. Ve Ahmet Murat Sağlam'ın videolarını izlediğimizde en sonda Hazreti Ömer'in bir hadisini aktarıyor bize. İşte Peygamber Efendimizin ölüm döşeğindeyken bir meselesi var. Burada diyor ki Peygamber Efendimiz işte bana bir kağıt ve kalem getirin diyor.
<clears throat> Ben işte anlaşılan bir şeyler yazdıracak. Ama Hazreti Ömer bunu yazdırmıyor ve bize Kur'an yeter diyor. Bunun üzerinden de Ahmet Murat Sağlam diyor ki evet bakın Hazreti Ömer dahi bize Kur'an yeter <clears throat> dedi diyor. Ve hadi işte Sünniler buna inanın gibi açıklamaları var. Yani bu hadise inandığını görüyoruz. Herhalde akıl, kıyas ve rey ile çakışmadığı için inandığını söylüyor. Yani aslında <clears throat> metodolojisini anlamadım. Yani metodolojisi mesela kafama göre hadisleri alırım, uygularım. Kafama göre hadisleri almam, uygulamam sanki biraz fevri, yani bir metodolojisi yok gibi geldi bana. Ama buna rağmen şimdi biz burada Ahmet Murat Sağlam'ın bir mantık ilmiyle aslında söylemek istediklerini ortaya koyduk. Şimdi o zaman şöyle diyeceğiz. Ahmet Murat Sağlam bir akıl ile çelişen bir şeyin İslam'a ait olmadığını söylüyor. İki, Kur'an bize yeter diyor. Yani hadislere ihtiyaç olmadığını söylüyor. Bu üç üzerinden şimdi inceleme yapacağız. Öncelikle Kur'an bize yeter dediği için bu akıl, rey ve kıyası Kur'an-ı Kerim'e uygulayacağız. Öncelikle Kur'an'ı inceleyelim. Şimdi Bakara suresi ile başlayacağım. Bakara suresi 3. ayetinde Cenab-ı Hak diyor ki onlar diyor gayba inanırlar diyor. Şimdi gayb dediğimiz akıl ve duyular yoluyla hakkında bilgi edinilemeyen varlık alanı olduğunu biliyoruz. Şimdi Ahmet Murat Sağlam'a ya da onun gibi düşünenlere soralım. Gayb alemi akılla bilinebilir mi? Zaten gaybın içerisinde tanımlama olarak aklın dışında olan bir alan olduğunu görüyoruz. Şimdi bu durumda mesela Kur'an bize yeter dedi. Bu gayb alemiyle ilgili kendisi ne düşünüyor? Akılla kavranabileceğini düşünüyor mu? Akılla kavranamayacağını düşünüyorsa yani kendi temellendirmesinin durumunu bir sorgulaması gerekiyor ilk önce. İkincisi Bakara suresi 259. ayet. Ayette şöyle diyor. Yahut evlerinin çatıları çöküp üzerine duvarları yıkılıp harap olmuş ıssız bir kasabaya uğrayan kimsenin durumu gibi. Burada Üzeyir Aleyhisselam anlatıyor Cenab-ı Hak. Bu kişinin Allah bütün bunları öldükten sonra nasıl diriltecek demesi üzerine Allah onu 100 yıl ölü tuttu, sonra diriltti. Ne kadar kaldın diye sordu. Bir gün veya günün bir kısmı kadar kaldım dedi. Şimdi burada ifadeleri görüyoruz. Ayet devam ediyor. İfadelerde bir kişinin 100 yıl ölü tutulup sonra dirilttiğini görüyoruz Kur'an-ı Kerim'de. Ben Kur'an-ı Kerim'e iman etmiş bir insanım. Bunların hepsine iman ettim, bütün ayetlerine. Ancak bütün Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin akılla çözülemeyeceğini düşünüyorum. Şimdi burada da bakıyoruz bir kişinin 100 yıl boyunca uyuması, ölmesi ve sonra diriltilmesi. Şimdi bu meseleyi mesela Ahmet Murat Sağlam ve akılcı arkadaşlar nasıl tahlil ediyorlar ve nasıl ortaya koyuyorlar? Sırf işte akla uygun olmadığı için hadisleri reddetmeleri, aynı şekilde mesela Kur'an ayetleriyle ilgili düşüncelerini merak ediyorum. Şimdi devam edelim. Burada Hz. İbrahim'in bir kıssası var. Hz. İbrahim diyor ki Cenab-ı Hakk'a, bu da Bakara Suresi 230. ayet. Ölüleri nasıl diriltiyorsun? Bana göster deyince Rabbi yoksa inanmıyor musun demişti. O hayır inanıyorum fakat kalbim tam kanaat getirsin diye cevabını verdi. Rabbi kuşlardan dört tane al, onları kendine alıştır, sonra parçalayıp her bir tepeye onlardan bir parça bırak, sonra onları çağır. Koşarak sana gelecekler ve şunu bil ki Allah hep galiptir ve hikmet sahibidir. Şimdi burada görüyoruz ki Hz. İbrahim inancını kalbine tam olarak yerleştirebilmek için ölüleri nasıl dirilttiğini Allah'ın merak ediyor. Bunun üzerine de Allah'a diyor ki ben işte bunu merak ediyorum. O da Allah da ona kuşları, 4 tane kuş alıp karıştırıp sonrasında her birine birer tepeye bırakması ve neticesinde de onlara sonrasında nasıl dirilttiğini gösteriyor. Şimdi burada mesela akıl nedeniyle hadisleri reddeden arkadaşlar mesela bu konuda ne düşünecekler merak ediyorum. Akılla bunu çözebilme noktasında olurlarsa cevaplarını merak ediyorum. Sonra mesela Kehf suresi var. Kehf suresinde gençlerin 309 sene uyuduğunu biliyoruz. Şimdi normalde 309 sene bir kişinin uyuması şu anda akla makul geliyor mu diye soruyorum. Ama bunların hepsi iman boyutu olduğu için biz bunları iman ediyoruz. Ama yine akılla açıklanamayacak noktaların olduğunu da görüyoruz. Mesela devam ediyoruz. Hazreti Musa'nın denizi yarması, elindeki asanın ejderha ya da yılan olması, Bedir Savaşı'nda meleklerin peygamberimize ve ashaba yardım etmesi, Hazreti Musa'nın Tur Dağı'nda Allah ile konuşması ve Allah'ın dağa tecelli edip dağı parçalaması, Hazreti Yunus'un balığın karnında yaşaması, Hazreti Süleyman'ın karınca ile konuşması, cinlere ve hayvanlara emir vermesi, Sebe kraliçesinin tahtını Hazreti Süleyman'ın cininin alıp yanına getirmesi, Hazreti Musa ile Hazreti Hızır'ın buluşması, Hazreti Hızır'ın gaybtan haberler vermesi. Şimdi akıllı nasıl bunları biz idrak edeceğiz ki? Kitabın başında onlar gaybe iman ederler dedi.
O zaman gaybın iman ile bir boyutu var. Yani Kur'an-ı Kerim acaba Kur'an-ı Kerim'deki her şeyi akılla açıklayabileceğimizi mi düşünüyoruz? Peki Kur'an-ı Kerim'e yeter dedik. O zaman hadisleri niçin reddediyoruz? Akla uygun olmadıkları için. İşte zaten bunlara iman edenler de akılsız insanlar. Ya da bunlara inananlar da, hadislere inananlar da akılsız insanlar. Müşrik insanlar. Genelde videoların yorumlarının altına görüyorum. Hemen insanları müşrik, akılsız, akletmeyen. Şimdi o arkadaşlara soruyorum. Buradaki ayetlerle ilgili açıklamalar ne olacak? Yani mesela devam ediyorum. Hz. Muhammed'in bir gece sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Haram'dan alınıp Mescid-i Aksa'ya gönderilmesi. Bunlar akıl ile açıklanabilir mi? Şimdi bunlarla ilgili mesela bazı açıklamalar geliyor. İşte bu Halefullah diye bir adam var. Bu kıssalar diyor ki bazıları diyor mitolojik diyor. Bazıları temsili diyor. Bazıları da gerçektir diyor. Yani kendince bir açıklama yapmış. Bunu mesela gördüğüm kadarıyla bazı kişiler de benimsemiş ülkemizde de. Oysa ki bu açıkçası Kur'an'a aykırı. Neden? Çünkü Ali İmran 60 da diyor ki gerçek Rabbinden gelendir. O halde kuşku duyanlardan olma diyor. Yani biz şunu anlıyoruz. Rabbimizden gelen gerçektir. Rabbinden gerçek olmayan bir şey gelmemiştir. O halde Rabbinden yalan bir söz gelmez. Yani mitoloji ya da hayal ya da temsil bir ifade, yani yalan karışabilecek bir ifade gerçek dışı olduğundan Allah'tan gelmesi beklenemez. Bu ayete aykırıdır. O halde hadisleri akla uygun olmaması nedeniyle reddedenler aynı gerekçeyle soruyorum. Kur'an ayetlerindeki akıl ile açıklanamayan bir kısımları reddedecekler mi? Bunu yapamazlarsa tutarlı bir davranış sergilememiş olacaklar. İlimle kalın diyorum. Teşekkür ederim.